Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Anadolu Sigorta Genel Müdürü ve Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı Mehmet Şencan. Mehmet Bey, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Sefer Bey merhaba.
Merhabalar tekrar. Mehmet Şencan'la bugün pandemi sigorta sektöründe dijitalleşmeyi nasıl etkiledi konuşacağız. Yine bir ikinci dalga durumu söz konusu. Konuşmalar, söylentiler var ama buna tabii ki bütün sektörler hazırlanıyor. Sigorta sektörü de tabii ki konu sağlık olunca en önemli sektörlerden bir tanesi. Böyle bir duruma nasıl hazırlanıyor sektör? Mehmet Bey'e soracağız. Sigortada dijital kanalları kullanmak müşteriye ne tür avantajlar sağlıyor? Yine paylaşım ekonomisi son yılların gözde konularından bir tanesi ve önümüzdeki dönemde de açıkçası bütün ekonomi bunun üzerine dönecek gibi gözüküyor. Sigorta sektörü paylaşım ekonomisine ne kadar hazırlıklı? Yine Mehmet Bey'e soracağız. Ama Mehmet Bey, isterseniz öncelikle salgından ve pandemiden başlayalım. Pandeminin ilk döneminde çeşitli tartışmalar olmuştu ama sigorta sektörü bütün hastalığı kapsam içine alarak bu tartışmalara son verdi. Dolayısıyla sektörün oradaki yaptığı işler de sonradan takdirle karşılandı açıkçası kamuoyu tarafından da. Şimdi vaka sayısı maalesef tekrar bir artış trendinde, hiç istemiyoruz ama bütün dünyada olduğu gibi Avrupa'da ve Türkiye'de de bir ikinci dalga olur mu konusu gündemde. Sektör buna nasıl bir hazırlık yapıyor şu anda? Bir bunu sorayım, bir de olası bilançolara etkisi nasıl olur sektörde?
Evet. Şimdi tabii merhaba yeniden Sefer Bey. Teşekkür ederim program içinde. Olağanüstü bir dönemdeyiz hakikaten. Mart'tan itibaren özellikle ülkemiz ama yılbaşından itibaren de dünya olağanüstü bir dönem yaşıyor. Bu pandemi nedeniyle Çin'den kaynaklanan, Çin'den başlayan, yılbaşında Çin'den başlayan ve bütün dünyayı saran bir pandemiyle olağanüstü bir dönemle karşı karşıyayız. Tabii bu bütün dünyayı ve ülkemizi ve ekonomileri de olumsuz bir şekilde etkiledi. Bu dönemde özellikle sigorta sektörü olarak pandemiden sonra bir takım önlemler aldık. Ama bunun özelliğini vurgulamak isterim ben. Pandeminin özelliğini vurgulamak isterim. Tabii sigorta sektörü olağanüstü dönemler geçirdi ve bu riskleri de risklerle de daha önce karşılaştı ve bu tip hasarlarla da doğal afetlerle karşılaştı.
Klasik doğal afetlerin ya da afetlerin kısa bir dönem için kısa bir dönem lokal olur, kısa bir dönem olur ve hasar bilançosunu da çıkartırsınız. Ama burada lokal değil global bir salgınla karşı karşıyayız. Kısa dönem değil, kısa ve orta ve uzun dönemden bahsediyoruz sonuçları itibariyle ve belirsizlik söz konusu. Onun için hem Mart'ta başlayan dönem, sonrasında işte tartışmalar şimdi bu dönemde de özellikle bakıyoruz dünyada, özellikle Avrupa'daki gelişmelere bakıyoruz. Otoriteler tarafından tartışılan bir durum var. İkinci dalga başladı mı yoksa yoğun bir şekilde devam mı ediyor diye. Biz sigorta sektörü olarak tabii bu dönemle ilgili, pandemiyle ilgili özellikle tabii sağlık çok önemli. Dahil olmayan sigortalarımızı da pandemiyi biz sigortaya dahil ettik, poliçelere dahil ettik. Sigortalarımızın yanında olduk ve bence sigorta sektörü burada çok iyi bir sınav verdi. Birlik ve dayanışma gösterdi. Birlik beraberlik içinde hareket etti ve bir dayanışma gösterdi. Zaten hem devletimiz hem sigorta birliği hem şirketler baktığımız zaman bu dönemde hakikaten bir birlik beraberlik içinde çalıştı. Hızlı kararlar ve isabetli kararlar alarak sigortalarımızı, tüm paydaşlarımızı rahatlattı diyebilirim. Pandemi istisnadı. Bütün şirketler, hemen hemen tüm şirketler bu istisnayı poliçe işine dahil etti. Bu dönemde en önemli paydaşlarımızdan bir tanesi olan acentelerimize ciddi destekler verdik. Sigortalılarımıza ciddi destekler verdik. Zorunlu sigortalarda devletin öncülüğünde prim indirimleri, primlerde ertelemeler, taksitlemeler, taksitler yapıldı. Ve bu dönemi bu şekilde geçirdik. Ama tabii ilk dönem geçirildi, devam ediyor. Bunun tartışmaları da var. Yani ikinci bir dalga söz konusu mu değil mi? Ama bir artış oldu. Özellikle kısıtlamaların kalkmasından sonra Nisan ve Mayıs aylarında tüm dünyada ve bizde kısıtlamaların kalkmasından sonra yeniden vaka sayılarında artışlar olduğunu hep birlikte görüyoruz. Tabii bunu da iyi yönetmek lazım. Hem kurumlar olarak hem bireyler olarak bütün konulan tedbirlere, önlemlere uymak durumundayız. Anadolu Sigorta tabii riskleri yönetme konusunda 95 yıllık bir tecrübesi var. Bunu da, bu riski de, bu salgın riskini de şirketimiz olarak iyi bir şekilde yönetmeye, etkin bir şekilde yönetmeye çalışıyoruz. Temeli şu, sağlık. Hem çalışanlarımızın, hem sigortalılarımızın, hem tüm başta acenteler olmak üzere tüm paydaşlarımızın sağlığı bizim için önemli. Bununla ilgili bütün önlemlerimizi alıyoruz. İletişim halindeyiz.
paylaşıyoruz. Ve bu konuda gereken dikkati özellikle ekiplerimiz çok dikkatliler bu konuda. Olağanüstü dönemler neredeyse böyle tekraren işte hem iklim tarafında hem diğer doğal afetler tarafında hem şimdi pandemi, bizim şirketimizde de olağanüstü bir yönetim ekibi var. Çok da başarılı bir şekilde bütün iş birimlerinden arkadaşlarımız orada görevli. Onu özellikle zikretmek istedim. Artık bu şirketlerin, bizim şirketimizin doğal bir parçası haline geldi. Çok da artık antrenmanlılar. Bundan sonra hem bu süreci hem de bundan sonraki süreçleri etkin ve isabetli, hızlı bir şekilde yönetmeye adaylar açıkçası. Biz burada özellikle hizmetlerimizi hiç aksatmadan, bütün bu olağanüstü döneme rağmen aksatmadan sürdürme azmi içindeyiz. 7/24 sigortalarımızın, tüm paydaşlarımızın, tüm ekosistemimizin yanındayız. Onlarla birlikteyiz. Hizmetlerde, süreçlerde, faaliyetlerimizde herhangi bir aksamaya yer vermeden devam etmek istiyoruz. Bu konuda da bütün ekiplerimiz son derece başarılı çalışmalar yapıyorlar. Bilanço tarafına gelince de hani nasıl etkiler? Özellikle sağlık tarafında Covid'le birlikte, Covid'i tabii pandemiyi, Covid-19'u, bu hastalığı, salgın hastalığını bilanço, daha doğrusu poliçelerin içine, sigortanın içine alınca bir miktar giderlerimiz arttı açıkçası. Ama bir taraftan da bu dönemde sigortalarımız, vatandaşlarımız hastanelere, sağlık kuruluşlarına gitmemeye başladılar. Biz buna frekans diyoruz. Frekanslar düştü. Düşünce de o taraftaki maliyetler düştü. Birbirlerini kompanse ettiler açıkçası. Bilançolara bu bakımdan da olumlu etkisi oldu. Zaten bir bilançoda değişik branşlar var. Sigorta hizmetleri var. Bir branştaki bozulmayı diğer branşlardaki faaliyetleriniz gideriyor. Böylece bir denge de sağlanıyor. Benim evvel emirde ilk sorunuzun cevabını bu şekilde yanıtlamak isterim.
Peki Mehmet Bey, şimdi pandemiyi konuşurken tabii bu sürecin bir başka etkisi de tüm ekonomiye, tüm şirketlere ve tüm vatandaşlara, insanlara dijital, daha fazla dijitalleşme olarak yansıdı. Artık her şeyi dijitalden, ödemeleri dijitalden yapmaya başladık, alışverişleri oradan yapmaya başladık. Tabii ki bu iş yapı süreçlerine çok fazla yansıdı. Siz Anadolu Sigorta Genel Müdürlüğü'nün yanında aynı zamanda Sigorta Birliği Başkan Yardımcısısınız. Ben bir iki toplantıda sizi dinledim.
Evet.
İşin bu dijital tarafında çok fazla altını çiziyor Sigorta Birliği. Dolayısıyla sektörde bu anlamda bu pandemi döneminde neler değişti?
Tamam.
Çünkü zaten bir hazırlık vardı oraya ve geçmişten gelen yatırımlar da vardı ama gözlemleriniz neler? Ne bileyim, sigortada hangi tarz, hangi ürünler ön plana çıktı ya da daha önce aklınızda olmayan bir ürün vardı da bu süreçte bu dijitalleşme öne çıktı mı?
Evet, yani dijitalleşme şöyle söyleyeyim, pandemiyle birlikte tüm sektör zaten gerekli önlemlerini almıştı. Hemen hemen tüm sigorta şirketleri de bildiğim kadarıyla Nisan itibarıyla evden çalışmaya geçti. Büyük bir oranda evden çalışmaya geçti. Halen de %25'ten başlayan oranlarla %25 ile 30, bir kısmı %35 olabilir şirkette çalışanlar sayısı hibrit bir çalışma modeliyle gidiyorlar. Sigorta sektörü açıkçası bu döneme de hazırlıklı yakalandı diyebiliriz. Çok da başarıyla da yönetiliyorlar. Biz ne yaptık Anadolu Sigorta'da? Biz de hibrit bir çalışma sistemiyle gidiyoruz. Şu anda 100 kişiden 35 kişi şirketimizde 30-35 kişi çalışıyoruz. %60'ı 70'i de evlerden çalışıyor, uzaktan çalışıyor, öyle söyleyelim. Ve bunu da şunu gösterdi. Altyapımız da bu konuyla ilgili dijital tarafımız da hem sigorta sektörünün hem Anadolu Sigorta'nın kuvvetli. Bunu karşıladık. Çok rahat, konforlu bir şekilde çalışıyoruz. Çalışanlarımızın da böylece sağlığını korumuş oluyoruz. Hem de tüm paydaşlarımızla tabii, yani dijital sadece şirketimiz değil, tüm ekosistemimizle birlikte çok uyumlu bir şekilde çalışıyoruz. Onu özellikle vurgulayabilirim. Burada tabii oto, konut ve sağlık sigortalarıyla ilgili ciddi gelişmeler oldu. Zaten evlere çekildiğimiz zaman da fiziksel olarak artık burada bir görüşme imkanı da kalmıyor. Covid, pandemi sigorta dünyasını da sigorta sektörünü de açıkçası zaten dijitalleşme konusunda iyi bir noktadaydı. İvmeyi de açıkçası hızlandırdı ve bunu da sigorta sektörü altyapısıyla da karşıladı. Biz neler yapıyoruz onu söyleyebilirim. Özellikle oto, konut ve sağlık sigortaları ile ilgili zaten bizim Anadolu Sigorta'nın çok daha öncesinde 2016 senesinde, bundan 4-5 sene önce bizim canlı ve görüntülü sağlık danışmanlığı, görüntülü doktor uygulamamız vardı 7/24. Yani sağlıkla ilgili sigortalarımız buraya 7/24 danışmanlıkla ilgili istediği zaman buraya girip danışmanlık alabiliyordu. O zaman belki frekanslar bir belki ihtiyaç da değildi, bir konfor alanıydı. Frekanslar daha düşüktü ama şunu gözlemliyoruz. Özellikle pandemi döneminden sonra, Mart'tan sonra Nisan, Mayıs aylarında buranın kullanım sıklığı da arttı. Buranın ben gelişeceğini düşünüyorum. Yani ister telesağlık deyin, ister uzaktan görüntülü danışmanlık deyin. Buradaki mevzuatında devletimiz tarafından herhalde tüm dünyada hem ülkemizde Burada bir farkındalık arttı. Buranın mevzuatının da belki düzenlenebileceğini düşünüyorum. Bu bakımdan telesağlık konusunda, uzaktan danışmanlık, tıp konusunda biz zaten hazırdık. Şimdi de ciddi bir şekilde kullanım var. Bir diğer husus özellikle oto, konut ve iş yeri sigortalarında. Tabii burada da ilk başlarda biliyorsunuz çok sıkı önlemler alındı. Hani evlerden dışarı çıkmadık. Ondan sonra bir takım kısıtlamalar getirildi. Burada neler yaptık? Mesela sigortalarımızı hasar durumunda sizler evlerden zahmet etmeyin. Bizler gelelim, sizin araçlarınızı alalım. Bütün işlemlerini tamamlayalım. Ondan sonra yeniden sizlere teslim edelim gibi hizmetler var, hizmetler verdik. Oto, konut ve iş yerlerinde mesela hasar durumunda daha önce sizler de biliyorsunuz bir ekspertiz çalışması vardı. Yerinde ekspertiz çalışması. Bunu başarılı bir çalışmayla uzaktan görüntülü ekspertiz yaptık. Hem de böylece pandeminin sağlıkla, sıhhatle ilgili kurallarına da uymuş olduk. Bu çalışmada oturdu, hatta uzaktan görüntülü eksperin de ekspertiz yapmak için ilgililere gitmesine gerek kalmadan uzaktan görüntülü ekspertiz gerçekleştirdik. Bunlar tabii dijital taraftaki gelişmeler. Bir taraftan da tabii sağlık ön planda olduğu için özellikle hangi sigorta branşlarında bir şey oldu, ilerleme oldu. Özellikle sağlık tarafında farkındalık, sağlık sigortaları tarafında farkındalık ciddi bir şekilde arttı. Şunu vurgulamak isterim. Tamamlayıcı sağlıkta çok da hızlı bir hareketlenme oldu. Geçen senenin 6. ayına göre %53'lük bir gelişme oldu. Neredeyse 1 milyon kişi 1,5 milyona geldi. Teknoloji kullanımıyla birlikte tabii burada siber saldırılar da arttı. Kullanım arttıkça o tarafta da artınca siber sigortalar özellikle gündeme geldi.
Mehmet Bey, bu siber sigorta dediniz, önümüzdeki dönemde herhalde sektörün en büyüyecek alanlarından birisi olarak gösteriliyor.
Buradaki farkındalık.
3-5 yıllık dönemde siz nasıl dersiniz bu siber sigortaya?
Sefer Bey, aynı görüşteyim. Çünkü hem zaten daha önce dijital çalışmalar hızla bütün sektörlerde ve sigortacılık, finans sektöründe hızla artıyor kurumsal olarak. Hem bireyler tarafında hayatlar mobil uygulamalarla, mobil aletlerle hayatlar değişiyor. Kullanım ciddi bir şekilde artıyor. Hayatımızın içinde her alanında var. Hem de uzaktan çalışmayla birlikte de ciddi bir çalışma arttı. Yani şirketlerde, bireylerde yoğun bir çalışma, dijital platformda yoğun bir çalışma başladı. Tabii bu özellikle siber sigortalarında önemini arttırdı. Bence önümüzdeki dönemlerde gelecek vadeden branşlardan bir tanesi olarak söyleyebiliriz. Sigorta dünyasını takip ediyorsak hem dünyada hem bizde siber sigortaların önemi giderek artıyor.
Bir diğer husus sağlık siber sigortalar benim ekleyebileceğim. Bu dönem tabii ekonomileri de hem kurumlar, hem ticari, hem kurumsal, hem küçük mikro işletmeleri ciddi bir şekilde işletme sermayeleri olarak etkiledi. Alacak yönetimleri çok önem kazandı. Bu bakımdan alacak sigortaları ön plana geldi. Farkındalık bu alanda da arttı. Hem devletin burada devlet destekli alacak sigortaları hem klasik alacak sigortaları, bütün bunlar kefalet sigortaları da gündeme geldi. Ben burada da bir potansiyel olduğunu, önümüzdeki dönemde potansiyel olduğunu görüyorum. Bir taraftan da kendi şirketimizle ilgili şunları söylemek isterim. Temmuz ayı itibarıyla biz sigorta sektörü %16 civarında, biz de %19 civarında bir gelişim gösterdik. Prim üretiminde %11.6, 4,5 milyara yakın bir %19 büyüyerek bir prim ürettik. 7 branşta da birincisi kara araçları, ondan sonra hava araçları, su araçları, yangın ve doğal afetler, kara araçları sorumluluk, hava araçları sorumluluk ve genel sorumluluk branşlarında da birinci prim üretiminde birinci olduk. Genel sıralamada da %19 ortalamanın üstünde büyüyerek ikinci sıraya yerleştik. Bunları da şirketimizle ilgili özellikle vurgulamak isterim Sefer Bey.
Mehmet Bey, şimdi süreyi verimli kullanmadığına sizden biraz daha kısa yanıtlar rica edeceğim.
Buyurun.
Çünkü epey soru hazırladım.
Olur, kısa.
Sizi yakalamışken hepsine de değinmek isterim, bir kısmını kaçırsak bile. Hızlıca şeyi sormak isterim.
Tabii.
Bir kamuoyu şirketinin yaptığı bir araştırma var. Büyük kamuoyu şirketlerinden bir tanesinde. Tüketicinin sigortadan beklentileri konulu bir araştırma bu. Tüketicinin %67'si markaya, %37'si de hizmete önem verdiğini söylemiş tercihte. Burada hizmet deyince tabii az önce konuştuğumuz nedenlerden kaynaklı en önemli kriter de hız ve müşteriye de mevcut koşullarda zahmet vermeden verilen hizmet kuşkusuz. Bu anlamda teknolojinin de önemli bir faydası var. Bu açıdan baktığımızda program başından beri konuştuğumuz bu teknolojik gelişimleri kullanmayan tüketicinin ciddi bir kaybı var mıdır?
Şimdi bu giderek hakikaten hızlı bir şekilde gelişen bir alan. Hep ondan bahsediyoruz. Bizim özellikle Anadolu Sigorta'nın hani marka dediniz, hizmet dediniz, hizmet önemli ama hizmet de artık bütün hizmet, faaliyetler, süreçler dijital dünyanın içine doğru girmeye başladı. Velhasılı bizim ciddi bir birikimimiz var. 95 yıllık ve dijital konusunda da ciddi bir potansiyelimiz var. Ekiplerimiz de kuvvetli. Bizim burada hemen yaptığımız şeyleri ben size söyleyeyim, hizmetleri. Anadolu Sigorta'nın Sigortam Ceptesi var, Sağlığım Ceptesi var. Robotik Process Automation, RPA'ları, yapay zekayı çok iyi bir şekilde kullanıyoruz. Hemen rakamlar vereyim ben size. Mesela geçen sene bizim Aslı diye tabir ettiğimiz yapay zeka, ileri yapay zekayı kullanan bir robotumuz var. Uygulaması olan Aslı.
Aslı'yı ben tanıyorum Mehmet.
Aa, ne güzel. Tanışıyor demek ki sizlerle. Çok sevindim. Şöyle üç platformda hem kurumsal web hem Google Assistant hem de son dönemlerde WhatsApp platformunda da şey yapmaya başladı. Bütün hizmetleri vermeye başladı. Şu ana kadar benim gördüğüm rakam vermek isterim. 100 bin soruya yanıt vermiş. 475 bin poliçe primi hesaplamış ve 230 bin kez tedarikçi faturası incelemiş. WhatsApp'ta da şimdi yeni uygulamamız özellikle 0850 724 0850'de de hızla bütün sorulara yanıtlıyor. Bu sene tahmin ediyoruz 100 binin üstünde, 250 binin üstünde bir soruyu yanıtlayacağını düşünüyoruz. Özellikle bu evden gitmeden, yani evde kalarak da bütün şeylerden, hizmetlerimizden ondan sonra sigortalarımız yararlanabilir. Bu vesileyle onları özellikle vurgulamak istedim.
Şimdi Mehmet Bey, bir diğer sorum hızlıca yine soracağım. Bu dijitalleşmeden bahsediyoruz ama bütün dünyanın da gündeminde tabii bir de paylaşım ekonomisi kavramı var. Sizler de şirketli olarak buna iyi bir şekilde hazırlanıyorsunuz. Sektör, sigorta sektörü olarak bu paylaşım ekonomisine, trendine hazır mı sektör? Bir de tabii ki bu API'ler aracılığıyla satışlar sektörde başka platformlara da kayıyor. Bu platformlardan yapılan satışların oranı önümüzdeki dönemde daha da artacak mı?
Doğru. Ben artacağını düşünüyorum. Hemen ikinci soruya hızlı bir şekilde şey yapayım. Klasik yöntemlerden ziyade yeni teknolojinin kullanımının sektördeki prim üretiminde payının artacağını düşünüyorum. O bakımdan bu paylaşım ekonomisi evet dünyada hızlı bir şekilde gelişti. Biraz şimdi bu pandemiyle birlikte tabii paylaşım hani pandemi biraz böyle karşı karşıya geldi. Biraz daha böyle yavaşladı. Ama bizde de biliyorsunuz değişik uygulamalarla hayatımıza girdi. Sigorta sektörünün bu paylaşım ekonomisine özellikle kayıtsız kalmayacağını düşünüyorum. Burada yeni yeni alanlar gelişecektir. Yeni yeni riskler var. Sigorta demek zaten hayat, hayatta risklerle dolu. Bütün bu gelişmeleri de sigorta sektörünün şirketimizin de takip ettiğini Sefer Bey hemen söyleyebilirim.
Mehmet Bey, süremizin sonuna geldik. Size aslında soracağım birkaç sorum daha vardı ama bir sonraki programda önümüzdeki dönemde sizi tekrar ağırlamak isteriz. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum hem size hem arkadaşlarınıza, ekip arkadaşlarınıza. Çok teşekkür ederim programa davet ettiğiniz için Sefer Bey.
Teşekkürler. Finansal teknolojinin bugün sonuna geldik. Konuğumuz Anadolu Sigorta Genel Müdürü ve Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı Mehmet Şencan'dı. Mehmet Şencan'la birlikte sigorta sektöründeki dijitalleşmeyi, önümüzdeki dönemde olası ikinci dalgaya sektörün nasıl hazırlandığını konuştuk. Çarşamba görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.